Herkese salam, yeni Bloodstrike videosuna hoş geldiniz. Umarım gününüz hoş geçir. Bugün dün yani videosunu yaptığım oyun güncellenmişti ve oyunda gelen yenilikler hakkında konuşmuştuk. Ve yeni Gatka bölmesine iki yeni Eternal silahın geleceğini bildirmiştik. Bunlardan biri JT, yani GJT karakter olarak kaplama olarak gelecek. Bir diğeri ise pompalı S18 87 silahına, daha önce de Kar 98 silahına gelen bir kaplanma, yani yenilik olarak getirilir. Yani ikisi beraber bir çarkta gelecek. Ve bugün görmüş olduğunuz gibi bugün sabah 4 saatlerinde bu çarkımız oyunumuza əlavə olundu. Yani tasarım olarak əbədi bir, yani Eternal daha doğrusu, yani bizde əbədi olarak çevrilir. Eternal tarzı bir kaplama olarak geldi. Yani tasarım olarak muhteşem olmuş gerçekten. Yani tarz olarak da daha önce çizgi filmde izleyenler bilir. Mini Kako'da Tenka Şovlar isminde bir çizgi film vardı. Yani onu ben o tarzda, yani o tasarımda bir JT tasarım getirmişler. Gerçekten muhteşem olmuş. Yani tasarım olarak da çok iyi gerçekten. Burada görmüş olduğunuz gibi varsayılan görünümde bu şekilde. İlk olarak yani görünüşü ve tarzı çok iyi. Yani normal şekilde. Yani bir tarzda, yani kuruluş kısmından da yani mumya setine benzetilmiş ama mumya setine daha iyi bence. Gerçekten de muhteşem olmuş. Yani ilk tarzı, yani şöyle bakılırsa mumya setinde yükseltildiği zaman, ya mumya seti diyorum ya, bu ismi neydi unuttum bir dakika. Ya kusura bakmayın, yanlış söyledim, mumya dedim ismini. Ha, burada Alan Walker, yani daha önce de Ethan karakterine Alan Walker tarzında böyle bir kaplama getirmişlerdi. Yani çok iyiydi gerçekten de, tasarım olarak da muhteşemdi. Şimdi ise bunun JT getirmiş tarzı olmuş. Daha doğrusu bu tasarım diğerine tamamıyla farklı gerçekten de. Tasarım olarak da çok iyi gerçekten. Yani muhteşem olmuş. Yani burada görmüş olduğunuz gibi yetenek etkileri diğer karakterde olduğu için burada da. Yani jet yeteneğini kullandığı zaman böyle güzel bir görsel ortaya çıkıyor. Yani patlama efekti tamamıyla farklılaşmış bir şekilde ortaya çıkıyor. Muhteşem. Bir diğer ise burada kol dönüşümü. Yani burada görmüş olduğunuz sol kol hissesinde yani ışıltılı şekilde güzel bir tasarım eklenmiş. Bir diğer ise burada bileklik sayacı. Yani burada öldürdüğünüz adamın sayacını bu hissede görebiliyorsunuz. Yani oyun içerisinde Battle Royale'de yukarıda bakmanıza ihtiyaç yok. Yani karakter kullandığı zaman zaten kol hissesinde kaç adam öldürdüğünüzü kolaylıkla görebilirsiniz. Video ve sonunda final formu. Final formu daha çok sevdim. Yani buradan arkasındaki şu çıkıntı olsun. Yani bu sanırsam Yani kanatların bir tarzı olmuş. Yani daha doğrusu saç efektine de benzetilmiş ama çok iyi gerçekten. Yani buradan ön hissesindeki kurtun yani başlığının görsənməsi ve onun gözünə ışıltılması çok iyi olmuş. Yani ilkinde varsayılan görünümde görmüş olduğunuz gibi sadece kurdun bir tık ön, yani alt hissesi ve sadece normal başlığı görseniyor. Yani gözlerinde ışıltı yok ama sonunda ise bu ışıltıları daha da efektif görmek mümkün. Gerçekten tasarım olarak muhteşem olmuş. Yani kesinlikle alıp kullanmaya değer bir kaplama. Hələ ki böyle güzel bir JT, ben de JT çok fazlasıyla kullandığım karakterlerden bir tanesi. Yani bunu getirmeleri çok iyi olmuş. Yani burada yani çok istemezsen gelmez istenen bir şeydi. Yani burada görmüş olduğunuz gibi en sonunda yani burada animasyon bittiği zaman elinde bir mızrak görüyorsunuz. Yani o mızrağın da gelmesini bekliyorduk ama nedenini bilmemiz bir şekilde gelmedi. Yani daha önce sanırsam Kraken'in ebedi karakterindeydi. Onunla beraber Orağı da kendiyle beraber gelmişti. Ama burada mızrağı gelmemiş. Yani bu ihtimal karakteri aldığınız zaman yani elinizde olmayacak. Yani normal şekilde görünüşü sadece bu şekilde olacak bu ihtimal. Yani mızrağı oyuna əlavə etmelerini çok isterdik. Belki gelecek zamanlarda yani bu Gatka sistemi değişilir ve burada bu sistem əlavə olunur. Yani buradaki mızrak sistemi əlavə olunur. Yani buradaki görmüş olduğunuz gibi yakın döyüş silahı olan Katar, Ultra Katar yerine gelmeliydi. Ama neden bilmemiz bir şekilde burası sadece Katar. Yani benim deyişimle Wolverine pencereleri oyuna əlavə olunmuş. Bu da güzel bir ultra silahtı. Yani yakın döyüş silahlarının çok fazla silah kullanılan silahlardan bir tanesiydi. Benim de çok severek yani istediğim bir yakın döyüş silahlarından bir tanesiydi. Daha önce bunu almaya geldiği zaman almaya çalıştım ama şansım kötü gitti. Alabilmedim. İnşallah bu sefer şansım iyi gider de alabilirim. Bir diğer ise burada bu oyunun ilk AK-47 silahlarından olan, yani ultra tarzında olan güzel bir AK-47 Anka tüyünü yeniden oyuna getirmişler. Yani oyunda en sevdiğim tasarımlardan bir tanesi bu silahtı. Gerçekten görünüş olarak veya da ki kullanış olarak da çok iyi. Vuruş efekti de burada muhteşem. Ve nişangahı da olsun. Çok iyi gerçekten. Ve bir diğer ise Jet'in kendine ait olan yeni bir finishimiz. Aşırı delici. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem tarzda bir finishim olmuş. Yani sadece Jet'e özel getirilmiş. Yani diğer karakterde olduğu gibi gerçekten de muhteşem. Yani büyük ihtimal hızlı bir şekilde de çark çevirdiği zaman çok büyük bir yani ihtimalle size çıkacak. Yani silahlar olmasa da bu finish'in büyük ihtimal çıkacak. Bir diğer ise yeniden UMP Göksel. Yani bu daha önce sanırsam Buradaki Evo silahına getirilen göksel tasarımları aynı. Yani burada iki SMG silahını getirilmiş ve burada da yeniden bu iki yeni SMG, yani hafif silah diyelim. Hafif silah yeniden getirilmiş. Yani tasarım olarak güzel. Yani kullanışlı, renklerin uyumu yani böyle güzel. Yani oyun içerisinde alıp kullanılabilir bir tarz. Yani efsanevi silaha göre güzel tasarımı. Ve burada Vektör de oyunun en çok sevdiğim silahlardan biri olan Vektör'ü getirmişler. Güzel. Bir diğeri pompalı. Bu silahlar daha önce oyuna getirilmişti. Hangi yani çarkta gelmişti tam olarak hatırlamıyorum ama daha önce vardı. Yani şimdi oyunu bu çarkla beraber getirmişler. Güzel aslında, tasarım olarak muhteşem. Yani oyunda alıp kullanılabilir. Bir diğerisi bu da oyunun kendi, yani Jet'in kendi ebedi sandığı, ganimet sandığı. Yani tasarım olarak güzel. Yani böyle ışıltılı olmalı ve göze yatkın olmalı güzel bir şey. Burada bir diğerisi dalış izi. Dijital alev. Yani biraz garip bir dalış izi olmuş. Neden sorarsanız yani arkasındaki yani hisse sanki karakteri birleştirmiş formada. Yani böyle garip bir dalış izi olmuş ama güzel. Yani görsel olarak diğer yani mor karakterlerle uyumu gerçekten muhteşem. Yani şu anda alındığı zaman orada zaten görebilirsiniz. Bir de ise kartal kaplanı, gökkuşağı ile dolu makine enkazı isminde bir kartal kaplanı. Bir diğer çıkartmamız yüzde robot ve bunun avatarı. Burada yeniden yükseltme puanı Jet'in kendisinin. Burada yeni efsane yükseltme puanı ve sade bir epic, yani normal epic'e getirmişlerse yani normal bir kaplama olmuş, parçalanmış dokunma tarzında güzel bir kaplama olmuş. Yani fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yani nasıl olmuş? İnşallah şansınız da bol olur. Güzel şekilde alıp kullanabilirsiniz. Yani ilerleyen zamanlarda inşallah bunun yanındaki mızrağı da oyuna getirirler ve bunu da alıp kullanabiliriz biz. Yani bu belki ilerleyen zamanlarda bunu dikkate alırlar ve yeniden güncelleme vererek burada yeniden ilave edebilirler. Yani bu kartlar yerinde kalır ve ilave olarak takas mağazasına ilave etme ihtimalleri var. Ya da büyük ihtimal belki bir ihtimal yani karakteri aldığınız zaman bu yani bedava olarak bize de gelebilir. Onu tam olarak bilmiyoruz. Yani karakteri alan birini görmediğim için, yani dünden geldiği zamandan beri baktım da karakteri alan birini görmediğim için o yüzden tam bir şey söyleyebilmiyorum. Yani alan birini gördüğümüz zaman diğer ki ileriki videolarda bunu size söylerim. Yani aldığınız zaman mızrak size bedava verilecek, yoksa sadece böyle görsel efekt olarak sadece karakterin üzerinde göstermiş. Yani onu da söyleyeyim. Yani ileriki videolarda söylerim size.
Yani burada başka söyleyecek bir şeyim yok. Yani görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Çark da bu şekilde. Eyni ile 100 kuyruk yıldızı jetonu 10, 5, 3, 2 ve 1. Yani bu biri kaldırsalar daha iyi ama neyse. Yani şöyle bir ödül ön izlemesi olmuş. Yani fikirlerinizi yorumlarda belirtirsiniz. Yani nasıl bir tasarım olmuş, yani nasıl bir format getirmiş. Sizce mızrak oyunu gelseydi daha mı iyiydi yoksa böyle daha iyi mi? Yani onu da yorumlara yazabilirsiniz. Ben gerçekten beğendim. Burada bir diğer size göstermek istediğim bedava verilecek olan bir diğeri ise burada daha önce de söylediğimiz, yani dünkü videoda sanırsam söylemiştim. Ebedi Emma Asil. Yani böyle bir ebedi karakteri de burada getirmişler. Yani burada da bunun yetenek etiketi. Yani görmüş olduğunuz gibi bu şekilde, yani üzerimizdeki minik arayı böyle kullanıyorsunuz ve buradan da hız artışını da bu şekilde kullanılıyor. Yani böylelikle yani tamamıyla oyunun, yani bu ebedi Emma sanırsam daha önce videolarına baktım, yani bir tık da araştırdım baktım. Bu payday bölmesinde büyük ihtimal gelecek sezonla alakalı olacak. Yani o zaman verilecek büyük ihtimal. Çünkü burada 8 sezon savaş biletini aldığın zaman bu bize veriliyor. Büyük ihtimalle yani bunu sanırsam bu oyunun yapımcılarının bir tane oyunu vardı. Knevo'tu o sanırsam ismi oyunun. Yani bu karakter orada var. Yani orada payda bölmesinde böyle gösterilmiş. Bu ihtimal bu karakteri payda etkinliği geldiği zaman, yani önümüzdeki ilerleyici etkinliklerde payda geldiği zaman büyük ihtimal oradan ki savaş biletini alarak bunu kullanabileceğiz. Yani bunun da daha önce bir videosu vardı sanırsam. Bu karakterin bir de kendinin silahı var idi. Yani AUG silahına böyle tasarımlı, şöyle şuradan gösterebilirim size. Yani burada sadece görsel olarak, yani bu değil, sadece görsel olarak buna benziyor. Burada buna. Yani bu RPK HV isminde olan bu karakter şey, bu silahı bir tık benzerliği var ama tamamıyla farklı tarzda bir şey. Yani oyunun bize verdiği ücretsiz burada sanırsam UMP 5'eydi. Şöyle Payda isimdeki görmüş olduğunuz gibi bu tarzda bir kaplaması var. Yani silahta AUG getirilmesi fikri var. Eğer büyük ihtimal yeni payda etkinliğimiz %100 gelecek. Yani onun sözümüz yok. Yani o büyük ihtimal o sezonda geldiği zaman savaş biletini aldığınız zaman hem bu EBD Emma Asil karakterini hem de ki o söylediğim silahı büyük ihtimal oyuna getirip bize verecekler. Yani bu daha ileride getirmeklerin sebebi de büyük ihtimal bu. Yani payda etkinliğine öz olarak bu ebedi silahı da buraya ilave etmişler ki savaş biletini aldığım zaman hemen ki payda etkinliğine de bunu kullanabilelim. Ve burada görmüş olduğunuz gibi ifadesi de asalette gerçekten muhteşem. Gerçekten de oyun içerisinde çok fazlasıyla kullanılan bir ifade olacağını sanıyorum.
Yani videomuz bu kadar. Yani oynanış videosunu yani çarkı çevirdikten sonra inşallah şansımıza çıkar ve sizin şansınıza da inşallah çıkar. Hızlı bir şekilde alırsınız bunu. Eğer çıkmasa da en azından burada 450 jetonunu hızlı bir şekilde toplayıp almanızı dilerim. Yani ben de çalıştığım kadar almaya çalışacağım. Yani almazsanız da sıkıntı yok. Yani alırsam da bütün videosunu çeker size paylaşırım. Hepsi bu kadar. İnşallah yeni gelen diğer sanırsam ebedi silahı da yakında, yani ayın 6'sı gelecek. Onun da videosunu çekip göstereceğiz. Bakalım nasıl bir şey gelecek bize. Hepsi bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.